Ferdi Tayfur kimdir? Adana'da on beş Kasım bin dokuz yüz kırk beşte dünyaya gelen, tam adı Ferdi Tayfur Turan Bayburt olan sanatçıya adını dublaj sanatçısı Ferdi Tayfur'un hayranı, babası Cumali Bey koydu. Babasının vefatıyla eğitim hayatı sona eren, annesi tekrar evlenen ve okumak istemesine rağmen yaşadığı yoksul ve trajik hayat nedeniyle imkan bulamayan Tayfur, çocukluk yıllarında üvey babasının şekerci dükkanında çıraklık yaptı. Okumayı iş hayatında öğrenen sanatçı, daha sonra çiftlikte çalışarak ailesinin geçimine katkıda bulunmaya başladı. Aynı yıllarda düğünlerde şarkı söyledi. Bir yerel gazetede ilanını gördüğü Adana Radyosu'nun müzik yarışmasına katılarak ikinci olan sanatçı, üvey babasının engellemesine rağmen İstanbul'a gelerek Luna Park gazinosunda iş buldu ve Nurten İnnap ile bağlama çalmaya başladı. Leyla adlı ilk plağını dolduran ve bu plaktan beş yüz lira kazanan Ferdi Tayfur, bin dokuz yüz altmış sekizde Seda Plak ile iki plaklık anlaşma yaptı. Beklenen ilgiyi göremeyen sanatçı, Adana'ya döndü ve çiftlikteki işlerin başına geçti. Bu yıllarda müzik çalışmalarını da sürdüren sanatçının üç yıl aranın ardından Huzurum Kalmadı adlı plakı yayınlandı. Görsev Plak adına yaptığı Kır Çiçekleri adlı kırk beşlik ile bin dokuz yüz yetmiş üçte ilgi gören sanatçı, bin dokuz yüz yetmiş dörtte ise Bana Gerçekleri Söyle adlı kırk beşlik ile adını duyurdu. Ferdi Tayfur, bin dokuz yüz yetmiş beşte Elenor Plak'a transfer olarak Bırak Şu Gurbeti ile Çeşme şarkılarıyla geniş bir hayran kitlesine kavuştu ve adını tüm ülkeye duyurdu. İlk plağı beklenenden daha çok satılan, fakat maddi sıkıntılar nedeniyle Elenor Plak'ın sahibi Atilla Alpsakarya'nın girişimiyle bestelediği iki şarkı Gülden Karaböcek'e satılan sanatçı, asıl çıkışını Çeşme şarkısıyla yakaladı. Aynı isimle Necla Nazır ile başrolünde oynadığı bin dokuz yüz yetmiş altı yapımı ilk sinema filmi vizyona girdi ve filmi on iki milyon kişi izledi. Sanatçının Timur, Ferdi Taha, Tuğba, Funda, Tuğçe adında beş çocuğu bulunuyor. Müzik hayatı boyunca dokuz altın plak ödülünün yanı sıra çok sayıda kurum ve kuruluş tarafından en iyi şarkıcı ve onur ödüllerine layık görüldü. Tayfur hayatı boyunca toplam yirmi dört tane kırk beşlik plak, otuz üç albüm çıkardı ve otuzun üzerinde filmde rol aldı. iki bin yirmi yılında böbrekleri iflas eden Ferdi Tayfur'a, uzun yıllar görüşmediği oğlu Timur Tayfur'dan böbrek nakli yapılmıştı. on beş Aralık iki bin yirmi dört günü Muğla'nın Marmaris ilçesindeki evinde rahatsızlandı ve soğuk algınlığı şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. on yedi Aralık'ta ambulans uçakla Antalya'ya sevk edilen Tayfur, burada ameliyat edilmişti. Tayfur iki Ocak iki bin yirmi beş günü tedavi gördüğü hastanede vefat etmiştir.
Ferdi Tayfur'un gerçek hayat hikayesi ve rekor kıran konseri. Ferdi Tayfur müzik kariyerine besteler yaparak başladı. İlk plağı iyi satmasına rağmen maddi sıkıntılar yaşadı ve bestelediği iki şarkıyı Elenor Plak'ın sahibi Atilla Alp Sakarya aracılığıyla Gülden Karaböcek'e sattı. Ardından art arda plakları yayımlanan sanatçı asıl çıkışını Çeşme şarkısıyla yaptı.
bin dokuz yüz yetmiş altıda bu şarkının adını taşıyan ve Necla Nazır'la başrolü paylaştığı filmi on iki milyon kişi izledi. bin dokuz yüz doksan ikide çıkardığı Prangalar albümü beş milyon satarak rekor kırdı. Sadece albümleri değil, konserleri de çok ses getirdi. bin dokuz yüz doksan üçte Gülhane Parkı'nda verdiği konsere iki yüz bin kişi katıldı. Ferdi Tayfur müzik ve sinemayla halkın gönlünde taht kurdu.
Allah kimseyi kimsesiz yapmaz. Arkasız yapmaz. Adama tokat atmışlar da ah arkam demiş. Demiş ben sana, sana tokat atıyorum, arkam diyorsun. Ah sen benim arkam olsaydın sen bana tokat atabilir misin demiş. Tokat yiyor yani. Böyle yani. Bir de bunun üzerine bu ki kimsesizliğin, sahipsizliğin, arkasızlığın içerisine bir de fakirlik girdiği zaman tam bir cehennem hayatı gibi bir şey oluyor yani.
Hayat bir mekteptir arkadaşlar. Yaşadığınız müddetçe her gün, her Allah'ın günü bir şey öğrenirsiniz. Yeter ki öğrenmeye gönüllü olun. Öğrenmenin yaşı yoktur. Ben öyle yaptım. Kendimi öyle yetiştirdim. Her gün bir şey öğrenmek için çaba sarf ettim. Çünkü siz çaba sarf etmezseniz öğrenmeye, size kimse bir şey öğretmez. Ben sanıyordum ki her elini tuttuğum bana bir şey öğretecek. Her tokalaştığım bana bir şey öğüt verecek. Ne gafil avlanmışım meğer. Ne kadar çok sağduyuluymuşum. Ne kadar güzel düşünceliymişim. Asla öğretmiyorlarmış meğer. Asla.